Geçer Ferit, geçer. Yarın da geçer, öbür gün de geçer. Tertemiz geçer. Neler geldi, neler geçti, ne badireler atlattık şu hayatta.
Yoruldunuz mu abi?
Yoruldu abin Ferit. Hayat yordu bizi. Cinayetler yordu, sevdalar yordu. Issız bir yere gitmek istiyorum kızımı alıp. Nasıl korkuyorum başına bir şey gelmesinden, babasız kalmasından bu kızın. Bir anlatabilsem kardeş. Benim babamı benim gözümün önünde katlettiler. Ben bunu kimseye söylemedim. İşte bir tek Feyzo bilir. Bu yavrudan 3 yaş daha büyüktüm babamı gözümün önünde öldürdüklerinde. Aynı şey bunun da başına gelsin istemiyorum.
Amirim her şey üst üste geldi. Şu işler düzeldiğinde bir izin alıp basıp gitsek sizin memlekete doğru. Ben daha dedemin doğduğu yerleri görmedim.
Öyle mi? Yuh sana Ferit ya. Gideriz ya. Gidelim. Çok güzel diyarlar Ferit. Ulan Entep'ten başlarız bak. Ah, İtihan çomağı hazırla geldi. Gel bakalım Feyzo. Ne diyorduk? Antep'e gideriz. Ondan sonra Urfa'ya. Karate Feyzo'yu da alırız yanımıza.
Feyzo abi gel.
Nereye gidiyorsunuz ula?
Ya dedik şu işleri bir bitirelim de. Gidelim Güneydoğu'ya biraz kebap turu yapalım.
Siz kuzey yarım küreden inin aşağı güneye. Benim kebabın üstüne kebap bulursanız ben kılları kazıtır enteri giyerim.
Ah geldi işte gene. Feyzo gene girmişsin kıvama ha? Bu eve namusunla gelip namusunla gideceksin, enteri girme yok.
Bu 2 seneye kalmaz hacca gider sedire tüner bak Ferit kardeşim. Yavaş yavaş çekili dünya işlerinden. Ya bak bu akşam İngiliz kızlar geldi dükkana kebabı yemeye. Bu yakışıklıyı da getir dükkana. Kebabı ayla bayla yediler, ondan sonra dediler Feyzo bizi götür Türk iş hamam. Olacaktık hep beraber gidecektik hamama, kızları harefele yapacaktık.
Ne yapacaktınız?
Harefele, harefele, harefele derler yani paylaşacaktık. Bir sen keseleyecektin, bir ben keseleyecektim, bir Tahir keseleyecekti, bir ben. Kızlar nar kimin Allah'ıma. <laughs> Ya bu Tahir var ya, iyice kurudu kadınsızlıktan, beti bereketi kalmadı ha. Vallahi seni bilmiyorum ama ben kış bekarıyım. Vallahi karım kovmuş. Vurmuşam aleme safaata.
Ulan vallahi Feyzo sen imansız kitapsızsın ha yani. Sen buna kulak verme Ferit ya. Bunda ar kalmamış, namus kalmamış. Bunun yüzüne tükür. Bu der ya Rabbi şükür gökten yağmur yağıyor. Vallahi.
Taho sen var ya sen yakında kafayı kazıtacaksan, olacaksan başımıza dalaylama. Ya sen size diyem ki gidin bakın cinayet size demeyem gidip bakmayın. Ondan sonra gelin yiyin cartlağınızı, aleme abedin. Siz dalmışsınız sakadada iç organlara gidiyorsunuz. Torbamda ezmem var, cartlağım var, yeşilliğim var. Bir ufak açacak mıyız?
Yok Feyzo yok.
Bir ufak, bir ufak. Bak gemini bir ufak.
Yok yok Feyzo içmeyelim ya. Şuraya bir yerlere yatak kıvrılak. Sabah erken işimiz var. Sabah ezana eyleme çıkacağız. Memleket meselesi bizi bekliyor.
Özümü doyururam, içerem, meşk ederem şu köşede. Ne kabahatim var insan uyusun. Ben sabahı beklerim, sabah beni. Kimin bu?
Vallahi çıkartamadım.
İşte şu fakirin. Bakma şairdir yani.